Abi.
Olmaz öyle şey.
Hasan abi lütfen.
Olmaz.
Abi bak. Bu onlar için bir acı. Ama bizim ilçemiz için de bir fırsat. Lütfen şu kan davasını kökünden halletme fırsatını kaybetmeyelim. Hadi hep beraber gidelim. Kucaklaşalım, helalleşelim, barışalım.
Hoca, bunu isteme benden.
Hasan abi, hadi be. Hadi.
Ya sen sus.
Hadi Hasan abi.
Hasan abi hadi. Hadi Hasan abi. Hayatının en güzel işini yapacaksın.
Hadi.
Baba lütfen.
Hadi abi, hadi, hadi.
Hadi gel. Hasan abi, hadi Ethem abi sarılın.
Hasan abi.
Hadi bitirin artık şu nefreti. Hadi. Hadi.
Baba. Baba. Ethem abi. Sen çok iyi yürekli bir insansın. Bunu hiçbir zaman unutmuş değilim. Sana özellikle teşekkür etmek istiyorum. Allah gönlüne göre versin. İnşallah Bayram da yakında iyileşip aramıza katılır.
Sağ, sağ ol. İnşallah.
Ne diyorum biliyor musun? İstanbul'a giderken Nihan ve Özgür de gelse. Cumartesi pazar arkadaşlarıyla hasret giderseler. Sonra pazar akşamı otobüsle geri dönerler.
İyi fikir.
Gerçekten gelmek istemediğinden emin misin yavrum?
Baba arkayı üçlersek hasta perişan olur.
Elif'i önde oturturuz.
Hayır baba, ben gelmek istemiyorum.
Peki yavrum, sen bilirsin. Hadi gidelim. Bu ne baba?
Sorma, al.
Paramız var baba.
Bu benden.
Babam.
Oğlum.
Sağ ol baba. Hoşça kal. Hoşça kalın.
Güle güle oğlum.
Yunus, Yunusça yaşamış, Yunusça yol göstermiştir. Bir alıç dalının çiçeğe durması gibi sadelikle, içtenlikle. Bir kurtuluş çağrısıdır dizeleri. Barışa, hoşgörüye, sevgi ve saygıya çağrı. İnsanlar, bizim insanlarımız 700 yıldır bıkmadan, usanmadan dinlemiş, söylemiş, ezber etmiş, yol diye bellemiş, bayramlarda, seyranlarda, doğumda, ölümde, türkü türkü, nefes nefes dilinden düşürmemiştir sevgili Yunus'unu.
Aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni. Ben yanarım dünü günü, bana seni gerek, seni. Ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim. Aşkın ile avunurum, bana seni gerek, seni. Aşkın aşıklar öldürür, aşk denizine daldırır, tecelliyle doldurur. Bana seni gerek, seni. Aşkın şarabından içem, Mecnun olup dağa düşem, sensin dünü gün endişem. Bana seni gerek, seni. Eğer beni öldüreler, külüm göğe savuralar, toprağım anda çağıra, bana seni gerek, seni. Yunus dürür benim adım. Gün geçtikçe artar odum. İki cihanda maksudum, bana seni gerek, seni. Ne zaman anarsam seni,